Heyecanlı mısın?
Çok. Hiç gerek yoktu şuna ya.
Burada ciddi bir iş yapıyorum.
Gergin mi değil mi anlamaya çalışıyorum işte. <laughs> Adeta yeniden doğmuş gibiyim.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben haftalık hatta aylık bakımı yapmış olmama rağmen Beste dedi ki sana bakım videosu çekelim. Ben sabah uyandım, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım, tırnaklarımı kestim. Dün duşumu almıştım. Aslında bir erkeğin <laughs> bir erkeğin olabileceği en bakımlı halindeyim.
Ben fırsat bu fırsat, bakımın nasıl olduğunu sana göstereyim. Bu sırada da video çekelim o zaman dedim. Özgür de tamam dedi. Çok bir şey olmadığını sanmıştı ama malzemeleri görünce biraz şaşırdı.
Ben hani bir tane maske, bir tane bilmem ne dedim ama burada bir sürü bir şeyler var şimdi. Bakalım neler olacak.
O zaman şimdi ilk ürünümüz olan burun maskesiyle başlayalım diyorum. Ne dersin? Harika burun maskelerimiz var. Siyah nokta temizleyici.
Bakalım burnumda ne kadar siyah nokta var. Onunla mı yüzleşeceğiz burada?
<laughs> İlk önce toniğimizle bir burnun etrafını temizleyelim.
Hadi.
Heyecanlı mısın?
Çok.
<laughs>
Beste'ye makyaj videosunda dediğim gibi elime ilk defa makyaj malzemeleri almıştım. Şu anda da vücuduma ilk defa bakım ürünleri dokunduruluyor efendim.
Ha, YouTube ne kadar güzel şeylere vesile oluyor değil mi?
Kesinlikle. Benim cildim zaten güzel aslında da.
Cilt bakımı cildinin güzel olmadığı için yapılan bir şey değil zaten. Cilt bakımı herkesin yapması gereken, kirlerden arındıran, duş almak gibi bir şey aslında yani.
Yıkı... <laughs> Yıkıyoruz işte yüzümüzü.
<laughs> Beyaz sabunla yıkıyor böyle işte ya, daha ne?
<laughs>
<laughs> Şimdi hazır onu yapmışken
Ya onu yapmayalım be.
aşkım iki tanecik var zaten.
E tamam, iki tane cilde kalsın, oranda da olsun.
Çok çok az var. Çok az varmış, çok az varmış.
<laughs> Hayatımda ilk defa kaşlarım alınıyor. Hiç gerek yoktu şuna ya. Hayır yok bir de yani öyle sanki martı kaşım da.
Nasıl? Cart cart geliyor.
Ah, cart cart geliyordu orada bebek şeyleri var, tüyleri var onlar.
Ne?
<laughs>
Bebek mi?
Bebek tüyü.
otuz üç yaşında olduğunu hatırlatmamı ister misin?
İnce. Ya tamam da ince ince tüyler var orada yani o her insanın her yerinde var öyle tüy.
Mis.
Lise mezuniyet fotoğrafımda böyle fotoğrafçı temizlemişti kaşlarımın arasını. İnşallah öyle olmamıştır. Şu an hiç görmüyorum. <laughs> Ve burayı açmıştı Photoshop'la yani.
Niye? Hayır ya. Şurası, sadece şurasını aldım.
Biliyorum biliyorum nereleri aldı.
Buradaki <clears throat> sesime ne oldu? Tırnaklarının kenarlarındaki etleri yumuşatması için bir <laughs> kremimiz var. Çok güzel bir krem. Bunu herkese tavsiye ediyorum bu arada. Bunları ilk önce tırnaklarını yapacağız. Hatta ilk önce bunu yapalım ki burnundaki bantla birlikte eşit sürede bitecekler zaten. Hemen başlasın. Şöyle kaldır ellerini. Şimdi böyle tırnaklarının <laughs> kenarlarına bunu sürüyoruz iyice. Bu böyle tırnaklarının etlerini yumuşatacak.
Neden?
Manikür yaptırmış gibi oluyor bunu yaptığın zaman, mükemmel bir şey.
Neden? <laughs>
<laughs> İnanılmaz dalga geçtiğimi sanıyor. Tamam.
Böyle bekleyeceğim mi şimdi?
Şimdi böyle böyle ovuşturabilirsin onları durdukça.
Burada böyle yogacıya döneceğim bunlarla oynarken ama.
<laughs> Aşırı mutlu ya şu an gerçekten. Ama ne güzel işte, farklı şeyler deneyimliyorsun. Muhteşem bir şey bence.
Çok inanılmaz.
Hiç, hiç merak etmemiş miydin bakım nasıl oluyor?
Gerek yok bence. <laughs>
Bu arada ben yüzümdeki bir sıkıntıdan dolayı yüzüme herhangi bir krem, maske vesaire uygulayamıyorum. Yasak. Bu yüzden de çok böyle hevesliydim öyle şeylere. Bir sürü bakım kremim vardı ama o rahatsızlıktan sonra hiçbirini kullanamamıştım. Artık kullanabilirim.
Valla ben uyurken yaparsam bunları olabilir. Ben oturayım da böyle buralarımı ovayım diye. <laughs>
Ne var? Oturduğun yerde böyle böyle yapacaksın ya. İnanılmaz bir şey. Burun bandının bitmesine çok az süre kaldı. Zaten gitgide gerginleşiyor burnunda Özgür'ün. Şimdi yüzyıllar öncesinde Özgür'ü aldığım ve asla kullanmadığı sakal bakım kremini kullanmayı deneyeceğiz.
Benim hayat felsefem bakımsızlık üzerine arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Sakala bakım yapılmaz. <laughs> Sakal bırakıyorsanız o sakala bakım yapılmaz. Sakal bir doğal olma biçimidir. <laughs>
Tamam canım. Hoşuna gitti değil mi?
Hmm, hep sen yapacak olsan olabilir aslında belki.
<laughs>
Sakal bakımı yani.
Şimdi Özgür'ün şu güzel tarağı böyle bir tarayalım.
Bu arada sakallı beylere önerimdir. Tahta tarak. Sakal da çok güzel işe yarıyor. Tek zaten bakım <laughs> ürünüm bu olabilir benim kişisel bakımı. Diş fırçam ve bu. Böyle elektriklenme yapmadığı için sakalları daha güzel tarayıp daha güzel düzleştirebiliyor. Bir de böyle kaşıyabiliyor. Çok güzel oluyor. Böyle bir tarak bulursanız alın. Nereden aldığımı inanın hiç hatırlamıyorum.
Hemen link verelim aşağıdan.
Veremiyoruz işte ama <laughs> ne yazık.
<laughs> Nasıl? Ne durumda?
Bence sökebiliriz. Bayağı gel.
<laughs> Bu niye?
Gergin mi değil mi anlamaya çalışıyorum işte. <laughs> Sök bakalım.
Söküyorum.
Hiç de bir şey yok. Tertemiz burnum varmış işte.
Nasıl bir şey yok? Bakar mısın? Ekstra bir burun çıktı şu an banda yani. Göstermeyi çok isterdim ama tiksinç biraz yani.
Yok göster. Yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Göstermeyelim. Tamam. Sonra?
Maskeyi yapmadan önce, yüz maskesini yapmadan önce cildi güzelce bir temizlemek gerekiyor. Onun için de ilk önce burada bir jel temizleyicimiz var. Bununla yüzümüzü güzelce yıkayacağız. Aslında sana masaj aletiyle bunu süreyim bari. <laughs> Ya niye her şeyi küçümser küçümser bakıyorsun?
Hayır küçümser bakmıyorum. Bu yüzümüzde mi kullanılıyor?
Evet.
Ha. Ben bunu hep böyle topuk.
Hayır ya. <laughs> Tapuğuma sürdüğüm şeyi yüzüne nasıl süreyim?
Tamam işte o yüzden şaşırıyorum zaten şu an. Ben bunu böyle topuk taşının alengirli versiyonu zannediyordum.
Hayır.
<laughs> Ya benim bunları ciddiye almamı bekleme ama yani.
Burada ciddi bir iş yapıyorum.
Bunların çoğu benim için dolandırıcılık.
Bütün bilime karşı bu adam, bilime.
Bilim aynen. <laughs>
Susacaksın.
Zaten beş santimetre kare yer var yüzümde bakım yapılabilecek.
Çok güzel bir his değil mi?
Evet. O konuda gerçekten güzel bir his.
Tamam, yıkayabilirsin.
Yüzümü yıkayıp geldim.
Evet, bunu şimdi tonikle sileceğiz.
Nefes alıyor be gözeneklerim. Gençleştim resmen.
İyice derinlemesine temizledik. Nasıl bir fark hissediyor musun böyle bir yüzün nefes alıyor?
<laughs> Öyle bir fark hissetmiyorum. <laughs>
Şimdi maskeden sonra hissedeceksin. Buna eminim.
Yani tabii ki yüzümün ferahladığının farkındayım ama ıslak şu an yani. O yüzden ferah geliyor.
Ferahlasa bile ferahlası demeyecek zaten. Yanlı konuştuğunu düşünüyorum.
Niye yanlı konuşayım?
Yanlı konuşuyorsun çünkü.
Niye ama yani? Niye öyle bir şey yapayım?
Öyle bakıyorsun çünkü bu olaya.
<laughs> Evet.
İşte o yüzden fikrini değiştiremeyiz yani.
<laughs> Ama tamam da niye fikrimi değiştirmek değil, ferah olduğunu hissetsem ama bak parmaklarım tam buraları biraz yumuşadı.
Hı.
Ama şu an yüzüm ıslak olduğu için bak kurudukça o ferahlık hissi azalıyor.
Hemen ferahlatalım. O gerginlik gitti. Yüzün parladı resmen. Doğruysa yazın videonun altına ya. Belli değil mi? Işıl ışıl parladı yüzü.
<laughs> T R T birlerdeki bebek güneş gibi oldum ya.
Evet, gerçekten öyle oldun.
Bir de göz rengim farklı, bir de sakallarım var yani. <laughs>
Dalga geçiyor ya. Yazın yorumlara. Çok güzel oldu deyin. Böyle çok fışt yapacakmış da üstüme dökecekmiş gibi. Wow.
Neliydi bu?
Havyar.
Yiyemediğimiz şeyi yüzümüze sürüyoruz bak. <laughs>
<laughs> Zenginlik be. Wow, Rocky gibi oldun ha.
Rambo'dur o bence de.
Ben bak.
<laughs>
İşime konsantre oldum, o yüzden karışıklıklar yaşanabilir.
Maskemizin uygulaması bitti. Ben şu an ne halde olduğumu bilmiyorum tabii ki ama bakalım videoyu kurgularken göreceğiz.
Hiçbir şey yok şu an, normal duruyor. <laughs> Ten rengi bir maske yaptım yüzüne.
<laughs> O ten rengi olmadığını anlayabiliyorum.
<laughs> Şimdi el maskemiz.
Toynaklarımdan devam ediyoruz. Bunlar benim elim olacak mı acaba?
Olur olur.
Ya düştüğümüz hallere bakın ya. Oho! Her şeyi ben kendim yapacaksam.
İşte yavaş yavaş şey yap, öğren.
Şimdi çek.
<laughs>
Bunlar on beş dakika, maske de yirmi dakikaydı. Bunları yapana kadar bir beş dakika geçmiştir. O yüzden on dakika sonra falan görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Eldivenlerin süresi doldu. Şimdi çıkartıyoruz. Bunları çıkarttıktan sonra ellerinizi yıkamanıza gerek yok yazıyor. Böyle yedire yedire ellerinize uygulayabilirsiniz.
Tek bir şey söyleyeceğim. Benim gibi toynak elliler için çok uygun değilmiş. Şuralarından buralarından böyle bir patladı bunlar. Biraz daha küçük elliler için <laughs> uygun olabilecek ürünlermiş. Bir de ikincisi, bunları takmadan önce kaşınmamaya <laughs> kendinizi odaklayın. <laughs> Bunları elime taktığımdan beri her yerim kaşınıyor.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Hadi bakalım. Galiba artık bunlarla yaşayacaksın. <laughs>
Değişik. Bunu da sök bakayım bir.
Özgürlük.
Yani böyle aşırı yoğun kremlemişim gibi ellerimi.
Hı hı.
Ve gitmiyor o krem hissi. <laughs> Ama bir yumuşama var gibi geliyor bir yandan da ama.
Artık yumuşasın bir zahmet yani. <laughs> Bayağı eldiven içinde on on beş dakikadır bekliyor. Bakayım.
Bak bakayım. <laughs>
Bu ne? Aa, güzelmiş. Ama şey böyle krem gibi de değil de.
Jel gibi bir şey.
Yok böyle sanki hani duşta çok fazla kalırsın da yumuşar ellerin falan, iyice yumuşar.
Hmm.
Öyle bir dokununca öyle bir şey alıyorum ben.
Ama işte şu an hissi benim için kötü. Bitsin bir an önce bu his istiyorum. <laughs>
Biraz şöyle kollarına, dirseklerine falan sür. Maskemizin bekleme süresi doldu. Gerilmiş gözüküyor sanki.
Evet, evet.
Gerdi mi maske hiç?
Evet, şu an gergin.
Soymaya çalışacağız. Deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak.
Hadi bakalım, maskenin etkisini görüyoruz. Soyulma hissi çok güzel ama ya. Sırf his için gerçekten yapılabilir yani bu maske.
Vay, çok başarılı.
Tamam, hadi ben bir kalanını yıkayıp geleyim.
Hadi bakalım. Özgür yüzündekilerin çıkmayacağını düşünüyor <laughs> biraz.
Üstünde yazandan biraz daha fazla beklemek gerekiyormuş.
Nasıl parladı yüzün ya. Artık hayatına <laughs> yanında bir siyah lekeyle devam edeceksin.
Adeta yeniden doğmuş gibiyim. Challenge'lı bir şekilde yüz maskesinden kurtulduk. Ve bunu biraz daha uzun süre beklemek ve biraz daha yoğun sürmek gerekiyormuş. Çok zevkli.
Ama resmen parlıyorsun şu an baktıkça. Keşke öncesi sonrası yapsaydık. İnanmıyor ya. Bakayım. Vay, yumuşacık. Çok güzel. O zaman şimdi gözaltı maskesi.
Şimdi nem bombası gözaltı maskesini süreceğiz.
Gözaltı torbalarının artı koyu halkaların görünümünü azaltıyormuş.
Bir göz mas- maskemiz eksikti. Onu da yapıyoruz. Şahtık, şahbaz olduk arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bakayım. Asla simetrik yapamamışım ama göz çevresi göz çevresidir sanki, değil mi?
Şimdi bir on beş dakikada bunları bekleyeceğiz. on beş dakika sonra görüşürüz o zaman.
Hadi bakalım görüşürüz. Bantların da süresi doldu. Bakalım ne kadar aydınlandım. <laughs> Şimdi çekiyorum.
Bunlar böyle gergin yapmıştı. Diğer maske gibi böyle vıjj diye bantmış gibi sökülecek zannettim.
Şimdi masaj kısmına geçelim. Zaten çok fazla da bir şey kalmamış, emmiş hepsini. Ne kadar neme ihtiyacı varsa artık göz altlarının.
Hissiyat olarak şu an böyle temiz olduğunu hissedebiliyorum oranın.
<laughs> Son bir dokunuş. Bu da çok güzel bir dudak nemlendiricisi. Kışın özellikle kuruyan dudaklar için birebir yeşil çayla.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dırırır.
Hmm. Yani.
Herkes görüyor yani kamerada. Yazarsın.
Neydi o ya? Gülsüm Hanım'ın mükemmel değişimi olduğunu inananlar yorumlara belirtsin bunu. <laughs>
<laughs> Bakayım.
Bak bakalım.
Ya yumuşacık.
Ama işte o yumuşaklığı ben niyeyse hissedemiyorum. Bence sadece çok temiz hissi var. Bilmiyorum.
Belki yumuşaklığın ne demek olduğunu bilmediğin için ayrım yapamıyor olabilirsin gibi.
Çok bu çok mümkün. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten videoyu beğenmeyi unutmayınız efendim. Yorum yapmayı da unutmayınız. Zil bildirimi açmayı da unutmayınız.
Aynı zamanda YouTube kanalımızda aynı isimde bir Instagram hesabımız var. Oradan da bizi takip ederseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>